Terör saldırısı yabancı misyon temsilcileri, dini cemaat liderleri ve vatandaşların da katıldığı İstiklal Bizim yürüyüşüyle lanetlendi. Teröre karşı birlik ve beraberlik mesajı verildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Celal Adan da terör saldırısının düzenlendiği noktayı ziyaret etti. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa ülkelerini eleştirdi. Sıçrayan kan Avrupa'nın başkentlerine sıçramıştır. Bu leke asla yüzlerinden silinmeyecektir, dedi.
Hain terör saldırısında hayatını kaybedenler anıldı. Yabancı misyon temsilcileri, dini cemaat liderleri ve vatandaşlar teröre karşı bir araya geldi. İstanbul'daki terör saldırısı İstiklal Bizim yürüyüşüyle lanetlendi.
Katılmış olduğu İstiklal Caddesi'ndeki
Yabancı misyon temsilcileri ülkeleri adına taziye ve geçmiş olsun dileklerini iletti.
Bu hain bir bombalı bir saldırı için ülkemiz sarsılmaktadır. Ölen kardeşlerimizden Allah'tan rahmet, pardon, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Geçmiş olsun diyorum Türkiye'ye.
Anavatan Türkiye'mizin çok derin bir acısını paylaşmak için diğer ülke başkonsoloslarıyla birlikte buradayız. Hepimizin kalbi, yürekleri yandı. Allah'tan rahmet diliyorum burada hayatlarını kaybeden şehit mertebesine ulaşmış kimseler için.
Patlamanın olduğu yere kurulan anıta karanfiller bırakıldı, dualar edildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekili Celal Adan ve Milliyetçi Hareket Partili vekiller saldırının gerçekleştiği noktayı ziyaret etti. Celal Adan, Batı'nın PKK-PYD terör örgütüne yönelik tavrını eleştirdi, tepki gösterdi.
PKK'yı, PYD'yi terör örgütü kabul etmeyen Avrupa başkentlerinin ve Washington'un elindedir bu fünye. Sıçrayan kan Avrupa'nın başkentlerine sıçramıştır. Bu leke asla yüzlerinden silinmeyecektir.
Adan, terör saldırısının gerçekleştirildiği noktadan meclisteki vekillere de seslendi.
Anayasaya bağlılık yemini yapan bütün milletvekillerinin PYD'yi, PKK'yı terör örgütü ilan etmek mecburiyetindedir.
Rabia Kalender İlhan Başkanlığındaki AK Parti İstanbul Kadın Kolları da saldırının gerçekleştirildiği yerdeydi.
Anaların acısı büyük olduğu kadar ahları da büyük olur. Bu anlamda annelerin ahının bulunduğu hiçbir yerde hiç kimse yaşayamaz. Terörle mücadele konusunda da bütün kadınlarımızla birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz.
Alevi Dernekleri Federasyonu ve Hacı Bektaş Veli Vakfı yetkilileri de İstiklal Caddesi'ni ziyaret etti.
Hep beraber bu terörü lanetlememiz lazım. Yüreğimiz yanıyor.
Terör bir insanlık suçudur. Burada Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfı Genel Başkanı olarak tüm örgütümüz adına terörü lanetliyorum.